Strepex. Ne bu?
Gel oğlum dinle bak nasıl imana geliyorsun gel.
Abi eski funny moments'lar mı?
Gel.
Düşecek miyiz buna gerçekten?
Dur.
Sağ elimi kaldırdım, sol elimi
Bak nasıl özlemiş.
Mevlana gibi. Mevlana gibi. 5.40 merkez. Burada kimse yok amına koyayım. Aga be, PUBG'nin ilk zamanları be. Health bar'a bak amına koyayım. Ulan ne beyin o.
<laughs> Adamı böyle sikerler amına kodumun çocuğu seni.
O zaman daha çok küfür ediyorum.
Ananı sikerim bir daha buraya gelirsen. Piç kürsü.
Kapat lan bilgisayarı.
İyi yayınlar Ferit, Güneşi korkutsana sandalyeden düşsün.
Bö.
<laughs> Güneş bir yemek söyle de yiyelim amına koyayım ya.
Yemek mi?
Evet.
Söyleyeyim. Ne istiyorsun?
Yar.
Dur dur söyleme, burada olacaktı bir tane.
<laughs>
Allahu Ekber Allah! Doppler'ı çektim. Ya amına kodumun neyi? Sana ne oğlum? Amına kodumun Prime'ı. Piç. Bu banlanmamış mıydı lan?
Abi
What the fuck?
ya böyle bir şey olabilir mi ya? Niye abi benim üzerimde neden frag movie çekiliyor ya senelerdir? Yemin ederim bu kova burcu şanssızlığı ya. Sadece kova burçlarına denk gelir abi böyle bir şey. Bu ne amına koyayım ya? Orospu çocuğu get right mısın ya?
What the fuck?
Jüpiter'den dolayı amına koyduğumuz Jüpiter'i artık bir salsa, dönse böyle bir salsa yörüngeyi.
Çemberin içindeyim abi. Sabaha kadar beklerim burada.
Güneş vuramıyordum oğlum adam. <laughs> Abi ben buradan Inferno'yu görüyorum bak, Inferno.
Kol kılların çok seksi Rauf. Ha? Kol kılların çok seksi abi. Baksana.
Nerede? Şuradan mı?
What can I do?
Ha?
Just wanna taste of you.
Ama neden biliyor musun? Adam anasının amındaydı. Bir tane daha var. Burada bir tane daha var. Şu beyaz önümdeki.
Abi çok
Pardon. Pardon, pardon.
Abi Rauf'un şu zıplayışı ya.
Önümdeki. Pardon. Pardon.
Abi çok iyi.
Kanka.
Yeter ya.
Abi
Burada içinde burada.
Nasıl sikeyim?
I want your body.
Like'lamamışım lan. Kendi videomu like'lamamışım amına koyayım. Oha, 500 bin mi? Oğlum YouTube manyak bir yer değil mi ya? 500 bin ne? <laughs> Sıvıydı galiba. Second Element en iyi Funny Moments 73'tür. Aksini iddia eden vurduruyordur. Yayınlar Ferit Bey.
Süleyman Açıkalın 5 lira.
73 mü? Oğlum hatırlamıyorum biliyor musunuz? Gerçekten hatırlamıyorum.
Seni sevmek ibadetim ama sevemem cenabetim.
Diye içine çekmeyin.
Twitch sikti abi. Çinçao, Çinçao! Çinçao 2 kilo aldı. Şimdi Nami'ye gidiyor. Nami'yi de aldı. Çinçao Lee'sini de aldı. Vlad'a doğru gidiyor. 4'te 4, 5'te 5 mi gelecek Çinçao?
Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor.
Çinçao onu da vurmaya başladı. W'sunu harcadı biraz. Çinçao Ace'i gelmek üzere şu anda. Bir daha zıplattı Çinçao. Çinçao 5'te 5 attı.
Gül Batur birinci geliyor.
Çinçao. Şöyle gideceğiz. Ben şimdi bak şimdi bunu Numlock'a bırakacağım ve gidip işeyeceğim abi.
Yolunu kendi buluyor kazada yapmadan. Çünkü otomatik pilot özelliği var.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Anladım abi. Fenerbahçe şampiyon. Fenerbahçe şampiyon. Abi.
2-1. Aa! Ne oldu lan?
Ne yapayım, vurmayayım mı?
Sen bilirsin. Sen bir vur da seni bir report diyeyim amına koyayım. Takım arkadaşlarını vuruyor diye.
Bu o kadar komik değil ya. Semih Dokumacı. Yayınlar abi, iyi geceler. Casper ne zaman geliyor? Gelmiyor Casper oğlum. Sattım. Casper'ı sattım. Hadi görüşürüz. 500 liraya okuttum. <laughs> Ben hayvan düşmanıyım. Sattım oğlum. Size ne lan? Benim köpeğim.
Fuck you! Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
<laughs> Ya nasıl olmaz? O zamanlar Casper askerdeydi. Bu eski arkadaşlar. <laughs> Askerdeydi dediğim eğitimdeydi Casper. Bir ay yoktu Casper. O yüzden sürekli abi Casper ne zaman gelecek? Abi Casper oğlum bir ay yok. Abi Casper oğlum bir ay yok. Abi geldi mi Casper? Falan onları söylerken yani. Şimdi biz vlog'a başlıyoruz abi.
Başlıyoruz abi. Herkese merhabalar.
<laughs> Acaba 500 liraya satar mıyım yani? 10 lira zor verirler. Çirkin. Aç abi.
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferit. İşte bu da arkadaşlar. Şimdi <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferit. Bu da arkadaşlar. Abi dünyanın en iyi vlog girişini o zamanlar yapmışım ya. Arkadaşlar ben Ferit. İşte bu da arkadaşlar. Şimdi <laughs> armor aldık burada ve defans ilk. <laughs> Oğlum ben sana gülmekten şey yapamıyorum.
Abi Burak üstümüze nereden çıktı? Şeylemeye gideceğim, gidemiyorum.
Şarkıya eşlik ederek söyleyeyim dur.
I got along, they probably got me down by the end of the song. Seem like the whole city go against me. Every time I'm in the street, I hear.
Bize her bir dakika olmadı. <laughs>
Damn, mommy.
I just wanna.
Yeah motherfucker. Ananı sikeyim, ne oluyor be? Kafama alert düştü ya. <laughs> Oğlum şu gülmem yüzünden komşu gelmişti ya.
Amına kodumun faresi ya.
Yapmayı en fazla sevdiğim şey ya Ferit. İzler misin beni?
Ne yaptın? Ha, oradan şey yaptım ama <laughs> izliyorum.
İzliyor musun beni? Abi mükemmel bir şey ya. Abi!
Adamın amına koyarlar.
Abi ne çok araba ezmiş beni ya. Teşekkür.